Sayın Kocaeli Genç Amatör Spor Kulüpleri Başkanımız, Gençlik Spor Müdürümüz, değerli konuklarımız, basınımızın yüzde temsilcileri, hepiniz ve bizim için her şeyden daha değerli olan, burada görmekten onur duyduğumuz siz arkadaşlarımız, herkes hoş geldi, şeref verdiniz. Yola çıkarken daha önceki Başar'ın bahsettiği gibi arkadaşımızın yıllar önce çıktığımızda gençliğimize, ülkemizin geleceği olan yavrularımıza birer basamak, birer tuğla olabilmekte hedefimiz. Şükürler olsun 7-8 yıllık süreçte çok iyi yerlere geldik. Yalnız bunu kulüp kurarak kendi adımıza geliştirmek istedik. Bundan dolayı kulübümüzü kurduk. Şükür çok kısa sürede çok büyük adımlar kat ettik. Bu süreçte bizim vizyonumuz ve misyonumuz ne olacak diye kendimize sorduğumuzda bizim hedefimiz kesinlikle ve kesinlikle büyük şampiyonluklar değil. Kendi egomuz değil, kendi öne çıkarmamız değil. Bizim hedefimiz bizim çocuklarımıza birer de olsa her yıl 3 de olsa 5 de olsa profesyonel liglere gönderebilmek, çocuklarımızı orada değerlendirebilmek, çocuklarımızın orada basamak olarak bizleri kullanıp daha gelişim göstermeler sebep olmaktır. Daha dün bir haber aldım. Sağ olsun Güven Başkanımın telefonuyla. Altınordu Spor Kulübü U12'mizden, U12 takımımızdan bir çocuğumuzu takip etmiş ve Cuma günü Allah nasip kısmet ederse İzmir'e davet ettiler. Hedeflerimiz büyük, hayallerimiz büyük. Bu sene 7-8 tane çocuğumuzu profesyonel liglere verdik. Hedefimiz en önemlisi şuydu. Önce iyi bir insan olmak, önce iyi bir birey olmalarını sağlamaktı. Biz çocuklarımızı kayıt alırken 4 tane kural koyuyoruz. Birinci kuralımız okul eğitimi bizim her şeyden önemli. Eğer derslerimiz kötü olursa, derslerimizi eğer zayıfa doğru giderse uyarıdan sonra ikincide kesinlikle ve kesinlikle aradaki iletişimi koparıyoruz. Birinci kural. İkinci kural, her şeyden önce iyi bir sporcu, iyi bir adam olması lazım. Ülkemizin için, geleceğimiz için %100 kesinlikle iyi karakter olması lazım. Eğer karakter sahanın içinde arkadaşın lan dahi diye hitap etmek bizde yasak olan kurallardan birisi. Eğer zaten diğer kelimeleri kullanıyorsa kesinlikle ilişkim kesiliyor çocuğumuzla. Diğer bir, tabii ki bunların yanında çocuğun gelişimi için neler gerekli? Diğer bir konu, fiziksel ve gelişim için ve sosyal gelişim için beslenmeler, yemeler, dersler ve uyuma saatlerine dahi hepsine kesinlikle Kural koyuyoruz. Eğer bu konularda uyum olmazsa gecenin saat mefhumu hiç önemli değil ve sabahın saat mefhumu hiç önemli değil. Veliden bizi aramasını istiyoruz çünkü veli ne kadar derse desin hiçbir anlam ifade etmiyor velininki. Bizim söylediğimiz bir kelime onlar için kanun olarak geçiyor. Tekrardan sözlerime son vermek isterken burada sizlerin aranızda olmaktan büyük gurur ve onur duyuyorum. Sizleri buraya görmekten kendimi de çok mutlu hissediyorum. Ve bu konuda son olarak da şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Buraya geldiğimiz zaman, bu işe başladığımız zaman yaklaşık 2 aylık veya 3 aylık gibi bir kısa sürede kulübümüzü kurduk. Sanırım başkanım çok kısa sürede oluyor değil mi? Yani çok büyük çalışmalar oldu sağ olsun arkadaşlarımız. Bütün nereye gittiyse herkes kapılarını tamamen sonuna kadar açtı. Herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum tekrardan.
Öncelikli olarak teşekkür ediyorum. Başar sağ olsun bize övgüler yağdırdı. Ama bu övgüleri gerçekten bizlere bugüne kadar destek veren, katkı veren ve özellikle bu yolda yürümemizi sağlayan, dediği gibi buranın bir evladı, Gebze'de oturan, bu bölgenin bir evladı olup 17 senedir Kocaeli'de Federasyon Başkanlığı yapmamızı sağlayan siz değerli başkanlarıma, yöneticilerime ben de Başar'ın söyledikleri oraya atfediyorum ki onların desteğiyle biz buralara gelmiş durumdayız. Çok kıymetli kulüp başkanım, kulüp başkanlarımız, değerli ilçe spor müdürüm ve özellikle Kocaeli'de amatör spor kulüplerine hem hakemlik hem abi olarak çok değer veren Ahmet abimiz ve bu mücadele içerisinde her zaman olmuş, hakemlik olarak da gerçekten çok önemli görevler almış Yavuz abimiz, böyle ismen söylüyorum, yanlış anlamayın. Ve bundan sonra da bu işin içerisinde olacak çok kıymetli gençlerimiz. Tabii ki Darıca İdmanyurdu Spor Kulübümüzün böyle anlamlı bir gecesine, tanıtım gecesine bizler de katıldık ve sizler de katılmış olmanızdan dolayı hepiniz hoş geldiniz diyorum. Amatör spor kulüpleriyle uğraşmak, mücadele etmek inanın kolay değil. Ama nasıl kolay değil ve iş nasıl kolaylaşıyor? Birazcık bundan bahsedeceğim. Benim bölgem olduğu için rahat konuşuyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Bugün bu işleri yapmak 20 sene öncesine göre, 15 sene öncesine göre daha kolay.